Merhabalar, İlhan Taş ben. Boğaziçi Ders Eğitim Kurumları'nın kurucusuyum. Aynı zamanda eğitim koçuyum. Bu hafta Haftanın Uzmanları programında Ece Erken'in konuğuydum. Eğitimle ilgili ve gelecekle ilgili bütün planlar üzerinde konuşmalar gerçekleştirdik. Davetleri için teşekkür ederim.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Hemen anons etmek istiyorum. İlhan Taş. İlhan Bey, Boğaziçi ders kurucusu ve eğitim koçu. Hoş geldiniz İlhan Beyciğim.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Dershanenizin eğitim vizyonu nedir? Önce onunla başlayalım.
Dershanemizin eğitim vizyonu ilk orta ve örgün eğitimdeki öğrencilere birebir eğitim planı oluşturup ona göre ilerlemektir. Aslında Türkiye'de tek yapılan bir şey.
Hı hı.
Her öğrenciye özel bir planlama yapıp ona göre birebir eğitim vererek, yani sadece ortaokul, lise düzeyi değil de örgün eğitimde, yani üniversite ve sonrası şeklinde de ilerliyoruz biz. Bu şekilde bir
Eğitim alanlarınız ne oluyor?
eğitim alanlarımız şu anda e, kurslarımıza verdiğimiz e, ilk, orta ve lise şeklinde eğitimlerimizi veriyoruz. Yani liseye hazırlık, L G S dediğimiz sınavına hazırlık programları özellikle veriyoruz. Onun dışında bir alt gruplarda birebir dersler veriyoruz. Aynı şekilde üniversite hazırlıkta da e, yine aynı şekilde bütün dersler veriyoruz. Ara gruplar içerisinde de daha böyle küçük sınıflar oluşturarak yapıyoruz. Bu şekilde bir eğitim sistemimiz arasında.
Diğerlerinden farkınız ne aslında? Neden tercih ediliyorsunuz?
Neden tercih ediliyoruz? Şimdi biz her öğrenci aslında e, bir proje olarak görüp o öğrenciye yönelik eğitim veriyoruz. Nedir bunun içerisinde mesela? Her öğrencinin potansiyelini daha fazla yukarı çekebilmek için her öğrenciye özel programlar oluşturup aynı zamanda bunların eğitim koçları ve psikologlar eşliğinde ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani e, tabii e, zaten Türkiye'de ilk oluşturulan bir sistemdir.
Hmm, psikoloğu ilk defa duydum.
Bu da Boğaziçi Eğitim Kurumlarına ait olan bir şey. E, biz burada öğrenci bize başladığı zaman okuldaki aslında e, başarı veya başarısı bizi çok ilgilendirmiyor.
Hmm.
Çünkü her öğrenci içerisinde bir potansiyel var. Bunu ortaya çıkartmak için iyi eğitim vermeniz gerekiyor. Ama iyi eğitim verdiğiniz zaman da öğrenci bir noktaya taşıyamıyorsunuz. Bunun için de mutlaka eğitim koçu ve psikolog desteği olmak zorunda.
Hmm, güzelmiş.
Yani çocuğa ne kadar iyi eğitim verirseniz verin, ruhsal anlamda kendi hissetmediği zaman bir noktaya çıkartamıyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla biz bu üç bölüm şeklinde ilerliyoruz ve sonuca ulaşıyoruz.
Ee, peki akademik başarılarınız ve kullanılan yöntemlerden bahsedelim biraz.
Yani biraz önce bahsettiklerim içerisinde var. Ee, şöyle, e, biz biraz V I P Plus tarzında çalışan bir kurumuz. Yani kitlesel kurumlardan farklı olarak e, böyle V I P tarzı çalışıyoruz. Burada da <clears throat> Aslında önem verdiğimiz şey şudur. Öğrenci ve ailenin beklentilerini biz birleştirip ona göre bir eğitim veriyoruz. Şimdi bizim kurumumuz, özellikle Mecidiyeköy'deki şubemiz e, toplamda yetmiş tane öğrenciyle çalışıyor yıllık. Ve e, her sene yaklaşık olarak biz on on iki üzeri genelde işte tıp fakültesine giden öğrencilerimiz oluyor. E, L G S'de mutlaka üç tane, dört tane Türkiye birincimiz oluyor.
Ya, ay ne güzel bir gurur.
Ve biz <laughs> bununla birlikte de işte bahsettiğim şey aslında oydu. Yani eğitim koçluğu çünkü çok önemli bir şey.
Çok.
Rehberlik artık yapmıyoruz çünkü rehberliğin belli bir e, seviyeden sonra ilerlemiyor. O yüzden de koçluk sistemiyle götürüyoruz. Aynı zamanda da her öğrenci psikoloğu olmuş oluyor.
Ay, ay süpermiş. Peki eğitimde ailelerin rolü, dershane ve rehberlik hizmetleriyle nasıl uyumlu hale getirilebilir?
Şöyle biz e, ilk önce öğrenci ve veliyle bir online görüşme yapıyoruz.
Hı.
E, ikisini ilk önce ortak fikrini alıyoruz. Genelde öğrenci ve aile içerisinde mutlaka bir çatışma vardır. Bu hepimizde oluyor. E, biz bunları birleştirip bu sefer de öğrenci de ayrı, veliyle ayrı görüşüyoruz. Ve her öğrencimize biz haftada bir yarım saat seans oluşturuyoruz. on beş dakikası koçluk, on beş dakikası psikoloji üzerine. Ayda bir defa da velilerimize oluşturuyoruz bunu. Ve e, velilerimizle ilk anlaştığımız zaman şunu söylüyoruz. Çocuk bize dahil olduktan sonra hiçbir şekilde siz karışmayacaksınız.
Hı.
Ders çalışmıyorsa da çalışmayacak.
Ay ne güzel.
Bütün sorunu biz kendi üzerimize alıyoruz.
Ay süpermiş.
Çünkü biz her öğrenciye özel bir plan oluşturuyoruz ve bu planı günlük takip ediyoruz. Mesela her akşam saat on birde veli, öğrenci, eğitim koçunun olduğu bir grup var.
Hı.
Bu grubun içerisinde günlük neler yapılmış oraya atılıyor. O yüzden veli de bu sefer rahat ediyor. Aman diyor, ben kurtuldum buradan diyor. Aslında başarı da bu şekilde gelmiş oluyor.
Kesinlikle. Evet, e, aileler için inanılmaz <laughs> güzel bir şey o ödev yaptırmak.
Evet.
Nasıl bir kabus hocam.
Tamamen orada kurtuluyor. Hiçbir şekilde karışmıyorlar.
Çok güzelmiş. Peki e, sınav hazırlık süreçlerinde öğrencilere yine yönelik e, aşırı baskı oluşturulmasının uzun vadede etkileri neler? Gerçekten çok baskıcı aileler var. Çevremde de gözlemliyorum.
Var. Biz mesela şu anda yani şu anda mevcut devam eden öğrencilerimiz içerisinde de aslında böyle bir durum var. Ee, öğrenciyi ileri götürmüyor. Yani şöyle. Mesela öğrenci ders çalışıyor evde. Verdiğiniz bütün planları yapıyor. Ama bir deneme sınavına soktuğunuz zaman öğrenci bir seviyenin üzerine çıkamıyor.
Evet.
Çünkü sınavda şunu düşünüyor. Ya bu sefer de aslında kötü yaparsam ne olur?
Ailem ne diyecek?
Ailem ne diyecek? Ya da nasıl olsa zaten ailem benim her şeyimi eleştiriyor. Ama düşük olsa alsam da ne olur gibi e, düşünüyor ve kendini veremiyor.
Hı hı. Evet.
Biz bunu nasıl çözüyoruz?
Biz bunu şu şekilde çözüyoruz. Her hafta aileyi kuruma çağırıyoruz. Zorunlu bir şekilde. Öğrenci ayrı, aileyi ayrı. Sonra aileyle öğrenciyi birleştirip bizim klinik psikologumuz var. Ee, çok özel bir arkadaşımız, ismini de verelim, Erkan Duyar diye bir arkadaşımız. Bu arkadaşımız bu sefer bunlarla görüşme yapıyor. Ondan sonra öğrenciyle biz e, N L P dediğimiz bir yöntemle öğrenciye farklı bir e, metotlar uyguluyoruz. E, biraz zor oluyor ama en azından bulunduğu seviyenin böyle bayağı bayağı bir üstüne çıkartıyoruz. Bu bazen iki yılda sürebiliyor ama öğrencide.
Tabii tabii, olmaz mı ya?
O yüzden aile baskısı ciddi anlamda çok var.
Önemli.
Yani bizim buradaki ailelere tavsiyemiz şudur. Her öğrenci gerçekten çok başarılıdır, çok zekidir. Bunun daha iyi olabilmesi için sizin de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu da nedir? Çok baskı yapmayın. Çünkü geri geliyor.
Peki son sorum. Öğrencilerin bireysel öğrenme stillerini dikkate alarak eğitim sunumları, e, sunmaları ne kadar etkili olabilir?
Şöyle oluyor. Yani e, biz eğitim verdiğimiz zaman e, öğrencilerimize e, mesela atıyorum on kişilik bir grup oluşturuyoruz biz.
Hı hı hı.
Bu on kişi grubun içerisinde her öğrenci aslında birbirinden farklıdır. Baktığınız zaman e, potansiyel anlamda aslında hepsi birbirine çok yakındır. Ama belli şartlarda, belli ortamlarda, belli okullarda veya yetiştiği aile içerisinde öğrenciler belli bir noktadan sonra dağılmaya başlıyorlar. Biz ne yapıyoruz burada? Her öğrenci mesela sınav yapıyoruz. Şimdi bu sınavı yaptığımız zaman, şimdi genelde kurumlar herkes sınav yapıyor ama sınavın aslında ölçme değerlendirmesini yapmanız gerekiyor.
Hmm.
Şimdi biz alıyoruz o sınavı her hafta. Eğitim koçumuz o sınavda bu öğrenci nelerden en çok yanlış yapmış. Bunlarla ilgili plan oluşturuyor. İşte on tane denemeye girdikten sonra biz bunlara sıfır hata dediğimiz bir e, soru kitapçığı oluşturuyoruz. Bu soru kitapçığında da öğrencinin hiç yapamadığı ve benzer sorulardan oluşan bir soru e, kitapçığı oluşturuyoruz. Ve birebir bunları o kitapçıkta öğretmenlerimiz birebir çalıştırıyor. Öyle olunca da zaten e, sonrası geliyor.
Başarı kaçınılmaz oluyor.
Evet, evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa veda ediyoruz.
Çok teşekkür ederim size e, davet ettiğiniz için.
İyi ki geldiniz İlhan Bey. Boğaziçi ders kurucusu ve eğitim koçu. Tanışmaktan dolayı çok mutlu olduk. Eminim ki birçok aile de izlerken e, en azından fikir sahibi oldu bu konuyla da ilgili.
İnşallah. Şöyle biz <clears throat> aslında çok duyurumuzu yapmıyoruz. E, reklam anlamında da çok yokuz.
E, doksan dokuzdan beri biz bu işi yapıyoruz. Bize gelen hep genelde kendi çevresi geliyor. Bize çünkü örneğin işte yolda geçen birisi bizi çok tercih etmiyor. Ancak kendi çevresinde veya duyan, evet, o yüzden de bize gelen öğrenci potansiyeli de çok belli.
Ama en güzeli o zaten. Hı hı.
Ee, dediğim gibi yani biz öğrencinin yüzde altmışı genelde böyle e, en üst e, bölümlerde, en üst üniversitelere gidiyor.
Evet, birincilikleri duyduk. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Yeni bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.